Selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çizgi egzersizi nasıl yapılır, neden yapılır bunlara bakacağız. Hemen kalemlerimle başlayalım. Hangi kalemleri kullanacağım onları göstereyim. Ardından çizgi egzersizine başlayalım. Kullanacağım kalemler H ya da iki B. Ucunun iyi açılmış olması gerekiyor. Bir önceki videomda kalem nasıl açılır göstermiştim. Çizgi egzersizi neden yapılır? Hemen ondan bahsedelim. Çizgi çalışması sizin el ve göz koordinasyonunuzu geliştirmenizi sağlar. Görsel algı becerilerini güçlendirir. Odak süresinin artışını destekler. İnce motor becerilerini arttırır. Ayrıntılara dikkat etme kazanımı sağlar ve keyifli vakit geçirmenize de sebep olur aslında. Çizgi egzersizi yaparken kafa dağıtabilirsiniz. Gerçekten çok etkilidir bu konuda. Kalem uzatıcımı takıyorum. Kalemim kısa olduğu için. Bu çizgiler bizim tarama çizgilerimiz. Tonlama yaparken nesnenin hacmini belirtirken bu çizgilerden faydalanacağız. O yüzden birkaç farklı şekilde çalışmak gerekli. Kendinize kareler çıkartabilirsiniz. Aşağıdan yukarıya doğru çizgilerimizi atıyoruz. Aynısını çaprazda yapıyoruz. Sonra tekrar yukarıdan aşağıya, sağdan sola, soldan sağa fark etmez. Bir de böyle atıyorsunuz. Bir kare mantığı oluşturduk. Minik kareler oluşturduk. Sonra yatayda atıyoruz. Şimdi burada dalgalı çizgiler yapacağız. Kağıdımızı çevirebiliriz. Böyle katman katman çizgi atıyoruz. Mantığımız bu. Yukarıdan aşağıya uzun çizgiler ve eğimli olacak bunlar. Aynısını aşağıdan yukarıya indim aşağıya. Bu sefer düz, aşağıdan yukarı uzun. İlk etapta bastırarak sonra giderek elinizdeki baskı hafifleyerek çizgiler atıyorsunuz. Bastırdık. Yukarı doğru giderek bu çizginin baskınlığı azaldı. Az önceki çizgilerin hepsini kullanarak üst üste katmanlı bir ton elde etmeye başlayacağız.
Bütün tarama çizgilerini üst üste kullandık her yönde ve bir koyuluk elde ettik. Bir akan nehir gibi düşünebiliriz. Yaptık. Paralelinde bir tane daha yaptık. Sonra burada ton çubuğu uygulayacağız. iki B, üç B tarzında kalemle yapabilirsiniz bunu. Şimdi bastırdık. Bastırarak tonu uyguladık. Orta noktaya gelirken hafiflettik. Sonra tekrar giderek koyulaştı. Burada baskın halde. Sonra bu baskınlığı tekrar azaldı. Tepe noktasında yeniden baskın olup tekrar açıldı, baskın oldu. Mantık buradaki kısa alandaki geçişleri sağlayabilmek. İlk olarak koyudan başlayacağız. İkinci olarak da açıktan başlayacağız. Bu sefer düz gidiyoruz. Koyudan geldik. Geldik geldik. Bakın giderek elim açılmaya başladı. Biraz daha açtım. Biraz daha baskım açıldı. Biraz daha baskıyı hafiflettim ve tamam. Aynı mantığı açıktan koyuya gideceğiz. İlk olarak hafif başlıyorum. Elim yavaş yavaş baskı uygulamaya başladı. Giderek bu baskım derinleşiyor. Daha da bastırdım. Hop, tamam. Bu üçü de ton çubuğu. Bu üçünü de yapmanızı istiyorum. Sonra geldik. Bu sefer biraz daha farklı yerlere koyu çizgiler ve açık çizgiler aynı anda atabiliriz. Örnek veriyorum. Buraya koyularımı attım. Buraya hafiflerimi attım. Buraya tekrar bir koyu. Hafif. Koyu, hafif. Koyu, hafif. Biraz daha lekeli atmaya başladık artık. Mantık bu. Yuvarladık. Bıraktık. Bakın. Böyle minik minik yuvarlaklar. Ya da bunun tam tersini. L harfi yapıyormuşsunuz gibi düşünün. Tombul L yapıyoruz. Şöyle düşünün mesela. Bunu büyük bir elips aşağıya doğru indi. Giderek daraldı.
Şimdi araştırma çizgilerine bakalım. Araştırma çizgileri dikeyde veya yatayda, çaprazda, düz çizgiler halinde atılabilir. Bu çizgileri atarken omuz hareketleriyle yapıyoruz. Yani hemen göstereyim. Mesela bu şekilde değil. Bu şekilde mesela bileğimiz oynuyor. Şu şekilde dirseğimiz oynuyor. Ama komple kaldırıyoruz ve omuzdan oynatmaya başlıyoruz. Ve araştırma çizgilerini atarken büyük kağıtlara çalışın. Şu an videoda gösterme amacıyla A dört boyutunda bir kağıda yapıyorum. Mutlaka otuz beşe elli ve elliye yetmiş kağıtlarda çalışın araştırma çizgilerini. Tarama çizgilerini otuz beşe elli çalışabilirsiniz, hiçbir sıkıntı yok. Ee, ama araştırma çizgileri büyük kağıtta olacak. Çünkü sizin omzunuzu açabilmemiz için, e, çizim öncesi çizime dair bir hazırlıkta bulunabilmeniz adına bu şekilde davranmanız gerekiyor. Bu şekilde değil, ortadan veya üstten tutuyoruz. Ve kalemimiz şöyle değil, böyle de değil. Hafif yatay, kalemin ucu iyi açılmış olması lazım. Elimiz masaya yapışmıyor, elimiz kalkıyor. Yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya hayali bir çizgi görüyoruz. Ve bu çizginin üzerinde defalarca git gel yapıyoruz. Aynısını çaprazda yapıyoruz. Düz çizgi atabilmek istiyorsanız omzunuzu kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Omuzdan atılan çizgiler çok önemli ve çok etkili sizi geliştirme adında da. Kalemi nasıl tuttuğuma dikkat edin. Ben bu şekilde rahat ediyorum ama siz şu şekilde de rahat edebilirsiniz. Ama eğimli olmasına dikkat ediyoruz. Dik bir şekilde atmaya çalışmıyoruz ya da çok yatırmıyoruz. Sonra geldim tekrar bol bol sayfanızı dolduracaksınız. Kalemim asla kağıttan kalkmıyor. Mesela şöyle yapıp yap bırakmıyorum ya da böyle yapıp bırakmıyorum. Aynı çizgi üzerinde gidip gidip geliyorum. Bunlar bizim araştırma çizgilerimiz. Biz çizimleri yaparken, taslaklarını oluştururken bu çizgilerden faydalanacağız. O yüzden uzun ve sürekli olması önemli. Elipslerimizi atıyoruz. Her boyutta elips çalışabilirsiniz. Yatayda ve çaprazda. Ardından üstüne de elips ve yuvarlaklarımızı çiziyoruz. Aynı sayfanın arka tarafını da kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Kağıtlarınızı verimli kullanın. İlk işimiz çizgi atmayı öğrenmek. Daha sonra ışık ve gölgeye bakacağız. otuz beşe elli ya da elliye yetmiş kağıtlara dikeyde, yatayda, çaprazda uzun ve düz çizgiler atmaya çalışıyoruz. Bu attığımız çizgilerin, bu attığımız çizgileri omuzdan hareketlerle atıyoruz. Ayrıyeten tarama çizgilerini yine aynı kağıt üzerine de deneyebilirsiniz ama daha küçük kağıtlara da deneyebilirsiniz. Tarama çizgilerinde bir sınırlandırma yok. Yani illa omuzdan atmanıza gerek yok. Bilek ve dirsek hareketleriyle bunu yapabilirsiniz. Kullanacağınız kalemler iki B, üç B, H ya da B olabilir.
O da fark etmez. Dediğim gibi önceliğimiz çizgi atmayı öğrenmek. Görmek istediğiniz bir video konusu varsa aşağıya ekleyebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum.